Bitecek zamanı buldu ya. Ben bunu kökten bir çözeyim. Evet, çayın yanına en güzel ne gider? Çekirdek gider. Bizim de bahçemizde ay çekirdeklerimiz var. Geldik çekirdek almaya. Şimdi bunları mutfağa götürelim. Güzelce bir kavuralım. Şöyle tuzlu tuzlu, taze taze bir çekirdek yapalım dedik. Hem çayın yanında da güzel gider. Bence aradığımız eşlikçiyi bulduk. Şimdi güzel bir tane ay çekirdeği seçmeye çalışıyorum. Tabii böyle birazcık daha bazılarının olması gerekiyor ama şöyle bir iki tane buldum. Onları alacağım. Evet, ay çekirdeklerini topladık. Şöyle ufak da bir sopa gibi bir şey aradım bahçemizde. Ufak bir boru buldum. Bunun yardımıyla tek tek çıkaracağız. Böyle vura vura. Tabii ben bu arada çekime <laughs> başlarken biraz yedim burayı. Evet, çekirdeklerimizi aldık. Bahçemizde de ayıkladık. Malum fazla pisleneceği için bahçemiz varken orada yapalım dedik. Şimdi burada önceden bir suda yıkayacağız, temizleyeceğiz. Şöyle diplerinde tozları, belki işte çürük olanları suyun üstünde kolayca çıkacak bunlar. Onları ayıklamak için, belki işte sinek, böcek varsa onları ayıklamak için ilk önce bir temizleme işlemi yapacağız. Sonrasında kuruma işlemine geçeceğiz. Birazcık diğer şeyleri ayarlarken çekirdeklerimiz kuruyacak. Ondan sonra da kavuracağız hep birlikte. Evet, çekirdeklerimizi yıkadık. Şöyle 3-5 kez sudan geçirdik. Birazcık süzmeye bıraktık. Şimdi bez yardımıyla birazcık kurulayacağız. Zaten sonrasında da yine aslında soslayacağımız için ama tabi burada çok fazla da ıslatmamakta fayda var. Hem bu arada yine gözden kaçan tek tük gördüğümüz şeyleri de buraya azar azar aldığımızda ayıklayabiliriz. Evet, şimdi artık son aşamaya doğru geliyoruz. Burada tuzlu bir çekirdek yapacağız. Öncelikle su ve unu karıştıracağız. Bir harç elde edeceğiz. Çekirdekle buluşturacağız ve sonra tuzu ekleyeceğiz. Burada tabii tuzsuz bir çekirdek isterseniz direkt tavada da yapabilirsiniz. Evet, un ve su karışımını çekirdeklerin üzerine ekleyeceğiz ve karıştıracağız. Tabii burada aslında çok da fazla ıslatmamıza gerek yok. Çünkü bir de bunu kavuracağız, kurutacağız. Biraz üstü kaplansa yeterli olur ama burada tabii yaklaşık 1,5-2 kilo kadar çekirdek var. O yüzden bu yeterli gelir. Evet, şimdi tuzunu da ekleyelim şöyle. Dediğim gibi tuz tamamen damak tadınıza göre. Güzelce karıştıralım. Evet, şimdi güzelce tepsilerimize dizelim. Önceden ısıtılmış 170-180 derece aralığındaki fırında yaklaşık 20-30 dakika kadar kavuracağız. Tabi burada süre ve derece değişkenlik gösterebilir. Daha uzun sürebilir, daha kısa sürebilir. Evet, şimdi fırınımıza çekirdeklerimizi alalım.
Evet, çekirdeklerimizin bir kısmı fırında pişerken aslında sadece fırında yapacaktık. Fakat dedik bir de mikrodalgayı deneyelim. Mikrodalgada nasıl olur? Hızlı olur mu? Güzel olur mu diye. Gayet güzel oldu. Mikrodalgada da 800 Watt'ta yaklaşık bir 6-7 dakika çekirdeklerimizi fırınla eş zamanlı olarak yapıyor olacağız. Fırınımın da yine durumu iyi. Arada bir oradaki çekirdekleri de karıştırıyorum. Ama mikrodalgada da gayet güzel oluyor. Mikrodalgada yaptığımız çekirdeğimiz de burada. Fırındaki çekirdeğimiz de çıktı. Taze taze kavrulmuş çekirdeklerimizi şöyle çevireyim. Şöyle buraya alacağım. Sonrasında güzel poşetlerime koyacağım. Tabii birazını sıcak sıcak yiyeceğiz. Çekirdek yemesi insanı bağımlılık yapan bir şey olduğu için <laughs> o yüzden ayırıyorum ki çok da fazla yemeyelim diye. Tabii biz tuzlu yaptık. Tuzlu seviyoruz. Genel olarak biz bugün taze bir çiğ ay çekirdeğinden kavrulmuş bir çekirdeğe olan serüveni aktardık. Tabi burada anlık bir şey yaptığımız için belki farklı yapanlar da vardır. Yani ayıklayıp güneşte kurutup sonrasında yine bugün yaptığımız işlemi de yapabilirsiniz. Tabi bunun için nem oranı önemli. Yani şimdi biz İstanbul'dayız. Burada güneşte kurutmayla Antep yöresinde ya da Hatay yöresinde güneşte kurutmak bir olmuyor. O yüzden buna dikkat etmek gerekiyor. Ama onun dışında tabii kendimiz yiyeceğimiz için hemen ayıkladık. Güzel bir şekilde un, su, tuzla buluşturup kavurduk. Birazını fırında yaptık. Birazını mikrodalgada yaptık. İsterseniz direkt sadece tavada da yapabilirsiniz. Ama genel olarak güzel bir çekirdek olduğunu düşünüyorum. Bir de böyle tabii kendimiz yaptığımız zaman daha sıcak, daha samimi, daha güzel oldu. Yemek Sanatı TV olarak bizler çayların yanına güzel bir çekirdek hazırladık. Burada afiyetle yiyor olacağız. Sizler de çiğ ay çekirdeği yapacaksanız eğer ya da bir gün denk gelirse böyle bir şey, umarım bunu denersiniz. Gerçekten çok lezzetli ve çok güzel oluyor. Yemek Sanatı TV'yi takip etmeye devam edin. Bizleri beğenip paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Herkese lezzetli günler.